Merhaba arkadaşlar. Bahissayfam.com'un 25 Mart'a özel maç analizleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz bu hafta içi hazırlık mücadeleleri var ve bugünkü ilk müsabakamız ise Slovakya evinde Letonya'yı konuk edecek. Arzu ederseniz bu maç için Avrupa'da açılan oranları sizlere söyleyeyim. Slovakya galibiyetine 1.40, beraberliğe 3.75, Letonya galibiyetine ise 4.65 verilmekte. Arkadaşlar, Slovakya müthiş bir performans sergileyerek Euro 2016'ya direkt gidecek. Gerçekten bu sezon çok formdalar. Slovak futbolu gün geçtikçe gelişiyor arkadaşlar, öyle söyleyebiliriz. Miroslav Stoch gibi biliyorsunuz Türkiye Ligi'nde forma giymiş yıldızları da var. Konuk ekip Letonya ise Türk milli takımımızla aynı gruptaydı ve gerçekten bizlere ızdırap çektirdi diyebiliriz. Her iki maçta da Letonya ile berabere kaldık ve toplamda arkadaşlar 4'er puan kaybettik Letonya maçlarında. Letonya kendi halinde, kendi yağında kavrulan bir takım. Bu maç için benim tercihim arkadaşlar maç sonucu 1 banko kuponlara, sistemci arkadaşlarım ise ilk yarı 0, maç sonucu 1. Hepinize bol kazançlar, iyi günler dilerim. Bu arada arkadaşlar güzel nacizane yorumlarınızı videoların altına bekliyorum. Gerek yapıcı eleştirileriniz olsun. Sizler nasıl istiyorsanız o şekilde yorum atın. Özelden de çok güzel mesajlarınızı alıyorum arkadaşlar. Ve cevap verebildiğime vermeye çalışıyorum. Kusura bakmayın gerçekten. Hepinize bol kazançlar, iyi günler dilerim.